Çiftçimiz 2020 yılında finansman açısından sıkıntılar yaşadı. Son yıllarda afetlerin de etkisiyle çiftçimizin kredi borçları arttı. Çiftçilerimizin bir kısmı takibe düşmemek için başka bankalardan yüksek faizle aldığı kredilerle borcunu kapattı. Çiftçimizin yüksek faizle borçlanmadığı özel banka kalmadı. Çiftçi borçları 2019 yılı tarımsal gayri safi yurt içi hasıla değerinin %50'sine yaklaştı. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu verilerine göre 2019 yılında 106,3 milyar lira olarak gerçekleşen tarımda kredi miktarı 2019 yılı sonundan 2020 Eylül ayına kadar 122,9 milyar liraya ulaşmış, 9 aylık süreçte bankalardan kredi kullanımı %15,6 artmıştır. Bu dönemde tarım kredi kooperatiflerinin çiftçiye kullandırdığı kredi miktarı da 2020 yılı 9 ayının sonunda 7,7 milyar olarak gerçekleşmiştir. Ülkemizde Mart ayında başlayan pandemi nedeniyle alınan çeşitli kararlar çerçevesinde bankalar vadesi gelen kredilerde erteleme ve yapılandırma yapmış, ayrıca Temmuz ayı sonuna kadar icra işlemleri durdurulmuştur. Ağustos ayından itibaren de icra işlemleri yeniden başlatılmıştır. Özellikle yapılandırma işlemlerinde çiftçilerin tarım kredi kooperatifleri tarafından talep edilen peşinatı ödeyememesi ve bankaların riskli gördükleri çiftçilere yapılandırma yapmaması nedeniyle başlatılan icra işlemleri 2020 yılının son aylarında artış göstermiştir. Tarım kredi kooperatifleri Aralık ayının ortalarında ortaklarına gönderdiği mesaj ile pandemi nedeniyle 30 Mart 2020 tarihine kadar icra işlemlerini durdurduğunu duyurmuştur. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu tarafından Aralık ayı başında yapılan açıklamayla kredilerin icraya verilme süresi 90 günden 180 güne çıkarılmıştır. İcra işlemlerini durdurmak veya ileri tarihe atmak kısa vadeli çözümdür. Yapılan açıklamalara göre bankalar ve tarım kredi kooperatiflerinin takipteki borçlu sayısı az gösterilmekte, çiftçinin önemli bir kısmının borcunu ödediği ifade edilmektedir. Gerçek şudur ki, çiftçimiz kredi veren kuruluşa çağrılmakta, borcunun faizi alınarak borcu devam ettirilmektedir. Bu borç kapanmış görünmektedir. Ya da kredi kuruluşları kendi bünyelerinde bu borçları yüksek faizlerle yapılandırmaktadır. Takipten çıkan bu borçlar ödenmiş gibi görünmektedir. Halbuki borç ödenmemiştir. Çiftçimizin üretimden elde ettiği geliri dikkate aldığımızda yüksek faizlerle yapılandırılan bu borçların geriye ödenmesi mümkün değildir. Çiftçimiz ya icraya düşmekte veya traktörünü, tarlasını satarak borcunu ödemektedir.
Bu gerçeği görerek üretimin çok önem kazandığı pandemi ve kuraklık sürecinde çiftçimizin ödeyemeyerek takibe düşen borçları ile yüksek faizle yapılandırdığı borçlarının faizsiz olarak uzun vadeye yayılması çiftçimizin rahat bir nefes almasını sağlayacak, çiftçimizi tarıma kazandıracaktır. Şunu unutmamak gerekir ki zor bir süreçten geçtiğimiz bu günlerde ülkemizin hem çiftçimize hem de onun üretimine ihtiyacı vardır.